Çanakkale Savaşı'nda bir ara savaş durdu. Askerler geriye çekildi bölük. Herkes yorgun, argın bir şekilde dinleniyorlar. Askerin bir tanesi matarasını çıkardı, su içecek. Baktı ki mataranın içerisinde iki yudum su var. Güzelliğe bakın. Matarasının içerisinde iki yudum su var. Asker bunu içmedi. Yanındakine verdi. O da yanındakine verdi. 5 dakika sonra o matara ilk sahibine döndü ve o ilk sahibi o suyu içti. Bütün bölüğün elinde o ona ikram etti, o ona ikram etti, o ona ikram etti. Bütün bölüğün elinde matara dolaştı ve ilk sahibine tekrardan geldi. İşte bizim ecdadımız cephede başarılı olduysa, bizim ecdadımız tarihinde başarılı olduysa bunun altında gerçekten bu fedakarlıklar yatıyor. Allah bu fedakarlıkları cümlemize nasip eylesin inşallah.